Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçen hafta ne oldu? Düğüne gittik. Ee, arkadaşımın düğününe gittik. Ee, çok eğlendik, güldük, coştuk, yedik, içtik. Güzel bir vakit geçirdik. Ona da buradan mutluluklar diliyorum. Ve size düğünden birkaç sahneler göstermek istiyorum. Birazcık çekim yaptım ve onları sizlerle paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu yaptım. Ve videoyu oynatıyoruz. Zurnada bir sıkıntı var galiba. Evet arkadaşlar, nasıldı? İyi miydi? İnşallah beğenmişsinizdir. Bu videoyu o yüzden yaptım. Sizlerle paylaşmak istedim. Beğendiyseniz ee, beğeni butonuna basın, abone olun. Çok sevinirim. Ve bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.